Merhaba. Normalde iki video çekerim, bir daha da dönüp bakmam demiştim. Ama bugün bu işi bir tam anlamıyla iyice inceleyelim diye bir video daha çekmeye karar verdim. Bilmiyorum, belki diğer videolara ya da buna reddiye falan gelirse belki onlara da cevap veririm. Önce şunu belirtmek isterim. Ben videolarımı çekerken hani bazı şeylerin zaten olamayacağını biliyorum ama velev ki böyle olsun, o durumda ne olur? Onu çekmeye çalışıyorum. Mesela şöyle bir eleştiri gelebilir. Adam ikinci videosunda düz dünyada güneş hiçbir zaman batmaz diyor. Fakat birinci videosunda gündüz süreleri normalde olması gerekenden çok kısa olur diyor. Burada bir çelişki var denilebilir. Oradaki açıklama bu arkadaşlar. Evet, kesinlikle düz dünyada güneş hiç batmaz ama varsayalım ki sizin dediğiniz gibi olsun, batıyor olsun ya da ne bileyim uzaklıktan veya araya giren kalın atmosferden dolayı aydınlatamıyor, karanlığa geçiyor olsun. O durumda gündüz süreleri ne olur? Bunu çektim. Bugün de öyle bir video çekeceğim. Hayali bir video. Hatırlarsanız birinci videomda demiştim ki gündüz sürelerini dünyanın her yerinde ekinoks tarihinde dünyanın her yerinde 12 saat olması gerekirken düz dünyada bunu yapmanın bir yolu yok. Daha doğrusu tek yolu güneşin şöyle yarım daire şeklinde bir alanı aydınlattığını iddia etmek demiştim. Y ekseninden şuraya şu yarım daireyi bu anda aydınlatıyor. Döndükçe hep yarım daire aydınlatıyor şeklinde iddia etmek olur demiştim. Ama bu da zaten büyük bir saçmalık olur. Böyle bir şeyi nasıl ispat edecekler demiştim. Fakat şöyle düşünüyorum. Bu düz dünya teorisine samimi olarak inanmış insanlar olabileceği gibi özellikle bu ispat, düz dünyayı ispat videolarını çeken kişilerin samimi olmadıklarını, insanları kandırdıklarını düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden şu an benim aklıma gelmeyen herhangi bir bahane uydurabilirler. Hani bu bir saçmalık olacak yine ama hani yine dediğim gibi tamam varsayalım sizin dediğiniz gibi olsun. O zaman ne olur bakalım Diye böyle bir video çekiyorum. Varsayalım ki güneş gerçekten de yarım daire şeklinde bir alanı aydınlatıyor yeryüzünde. Peki bu durumda gözlemci neyi gözlerdi? Burada bakın şu nokta güneşi, bu nokta 37 derece enlemde, kuzey enlemindeki bir gözlemciyi, kırmızı çember ekvatoru, zaten mavi çemberde 37 derece kuzey enlemini, tam çemberlerin merkezi kuzey kutbunu, son siyah büyük çember dünyanın sınırını temsil ediyor. Daha önceki videoda anlatmıştım bunları. 18 birim yapmamın sebebi 180 enlem olmasından. 90. Enleme ekvatoru koydum. Kuzeyde 90, güneyde 90 olduğu için 5.3 birime de 37 derece kuzey enlemini koydum. Çünkü 90 eksi 37 kalır 53 kutba kadar. Orayı da 5.3 sayısıyla, yani yarıçapını o birimde yaparak temsil ettim. Şimdi normalde küre dünyaya göre bir gözlemci ekinoks döneminde, tam ekinoks tarihinde güneşin doğduğu ve battığı saatlerde, güneşin doğduğu yöne ve battığı saate bakarsa, ister ekvatorda olsun, ister güney yarımkürede olsun, ister kuzey yarımkürede olsun, daima güneşi doğudan batıp batıdan batarken, doğudan doğup batıdan batarken gözlemler arkadaşlar. Bunu kolayca deneyebilirsiniz. İşte önümüzdeki 22-23 Eylül fark etmez, 23 Eylül'de olur. Çok erken olmasın ama, çünkü dereceler hızlı değişebiliyor. 22 ya da 23 Eylül'de deneyin. Eğer üşenmezseniz sabah erkenden kalkın. Güneş doğarken doğuya bakın. Güneşin doğduğu yöne bakın. Bir çizgi çizin. Pusula kullanın demiyorum. Çünkü manyetik kutupla coğrafi kutup arasında bir açı sapması olabilir. Pusula yerine şu daha iyi bir yöntem. Bir çizgi çekin tam güneşin doğduğu yöne, boyayın isterseniz. Sonra aynı noktayı da tabii işaretleyin. Güneş batarken de gelin bu taraftan battığı yöne doğru bir çizgi çekin. Aradaki açı yaklaşık 180 derece olursa küre dünyada olduğunuzu anlarsınız. Eğer güneşe doğru çektiğiniz çizgi güneş doğarken bu yönde, batarken şu yönde olursa, iki çizginin arasında 120 derecelik bir açı olursa, o zaman da düz dünyada yaşıyormuşuz dersiniz arkadaşlar ve yarım daire şeklinde aydınlatıyormuş güneş dersiniz. Yani yine denilmez güneş batmazdı ama hadi en azından bir yerden yırtar düz dünya teorisi. Bir sınavdan yırtar. Şimdi güneşten gözlemciye bir ışın çekelim.
Şimdi şuralardaki açıları, şu açıyı biz ölçelim. Gölge güneye doğru gidecek. Zaten biliyorsunuz kesişen iki doğru ya da doğru parçasının bu karşılıklı açıları eşit olurlar arkadaşlar. O kadar geometri bilmeyen varsa artık ona da benim yapabileceğim bir şey yok. Burada herhangi bir şu nokta doğrunun üzerinde herhangi bir yere bir nokta koyalım açıyı ölçmek için. A noktası, gözlemci noktası ve D noktası diyelim. Evet, açıyı yine arka taraftan aldı. Nedense hep öyle yapıyor. D'den başlayarak gidelim olmazsa. Yine arkadan alırsa da ayarlardan değiştiririz. Evet, şimdi oldu. Bakın 30,5 derecelik bir açı yapıyor. Yani gözlemci güneş doğarken baktığında doğudan 30 derece kuzeye sapmış olarak doğduğunu gözlerdi. Eğer dünya düz olsa, güneş yarım daire şeklinde bir alanı aydınlatsa ve gözlemci tam ekinoks tarihinde 37 derece enlemden bakıyor olsa. Yine battığı açı da aynı olurdu arkadaşlar. Çünkü aynı şekilde güneş şuradayken batacağı için böyle aynı açı. Dolayısıyla bu 2,30,5 dereceyi 180'den çıkarırsanız haliyle ne yapar? 61 derece civarı yapar. 119 derece gibi. Yani dünya düz olup böyle yarım daire şeklinde bir alanı aydınlatıyor olsa güneş ve de batabiliyor olsa siz 22-23 Eylül tarihlerinde Karaman'da, ki siz de kendi enleminize göre hesaplayabilirsiniz. Güneşin doğduğu yöne bakıp oraya doğru bir çizgi çizseniz, akşam gün batarken de tam aynı noktadan battığı yöne bir çizgi çizseniz, iki çizginin arasındaki açının 180 değil 120 diyelim biz, 120 derece olması gerekirdi arkadaşlar. Bu durum güneye gittikçe daha da absürt, tuhaf bir hal alır. Daha da böyle tuhaf bir hal alır. Şimdi isterseniz şu ışını temizleyelim. Kuzey enlemini temizleyelim. Ekvatora göre de bir ölçüm yapalım. Ekvatorda yaşayan bir gözlemciye göre bir hesaplama yapalım. Şimdi bizim ışınımız şurada, onu da silelim. Hatta KE 37, kuzey enlemi 37 çemberimizi de silelim. Onunla da işimiz kalmadı. Şimdi şuraya bir gözlemci ekleyelim.
İsmine gözlemci yazmayacağım bu sefer. A olsun gözlemcimizin ismi. Ekvatorda yaşıyor bu adam. Yine ekinoks tarihinde işte 22-23 Eylül'de ne yapıyor? Gün doğumunu seyrediyor. Buraya bir doğru çizmem lazım. Doğu batıyı belirtmesi için. Şöyle yapalım. Şuradan bir nokta, bir nokta da şuraya, sonra parametreleri düzeltiriz. B ve C noktaları biliyorsunuz ekvator 9 birim olacaktı. Burada 8.36 birim çıkmış. Şöyle genişleteyim. Evet, tam 9 birim, eksi 9. Şurası da 8.75, 8.71 olmuş. Eksi 9 birim. Evet, şimdi tam A noktasının üzerinden geçen ve Y eksenine dik olan bir doğru elde ettik. Burası doğu, burası batı. Y ekseninin yukarısı kuzey, aşağısı güney. Şimdi bakalım güneşe bakan gözlemcimiz kaç derece doğuyla kaç derece açı yaptığını, kuzeye doğru kaç derece açı yaptığını görecek ekvatordan. Normalde tam doğuda görmesi lazım doğan güneşi. Batan güneşi de tam batıda görmesi lazım. Hemen güneşimizden bir ışın gönderelim. Gözlemciye gelsin. Sonra burada bir B noktamız var zaten. Şuraya da bir nokta atalım. Evet, F noktası. Açıyı ölçelim arkadaşlar. B, A. Evet, doğru açıyorum. 45 derece görüyorsunuz. Evet, güneşi tam ekinoks tarihinde doğarken izleyen, ekvatorda yaşayan birisi kuzeyle doğunun tam ortasında 45 derece açıyla görmesi gerekiyor. Batarken de 45 derece açıyla görmesi gerekiyor. Bu kişi eğer sabah gün doğarken döndüğü yöne bir çizgi çizer, akşam gün batarken de döndüğü yöne bir çizgi çizerse arkadaşlar, bu kişi iki çizginin arasındaki açının sadece 90 derece olduğunu görürdü. Eğer dünya bu şekilde aydınlanıp bu şekilde düz olsaydı. Çünkü 180 eksi 45 burası, eksi 45 burası, 180 eksi 90, 90 derece olurdu.
Çizmeme gerek yok sanırım ama yine de isterseniz şöyle kısaca sadece ışını çizeyim. Açıyı hesaplamasam da gözünüzle bile göreceksinizdir 90 derece olacağını. Bakın, burası resmen 90 derece. Evet, bugünkü anlatacaklarım da bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler dilerim.